Geç hadi geç. Hadi gel.
Orayı biplersin ya. <laughs> YouTuber değil misin sen?
Arkadaşlar, bugün çok değişik bir maceranın içine düştük. Önce size bunu göstereyim. Koyunların köfte yediğini biliyor muydunuz?
Ay götü yarıyor.
<laughs> Yunus Emre, ne köftesi bu?
Bu koyun köftesi. Ondan yiyor.
%50 kuzu, %50 dana.
Aa oğlum doydu lan bu dahi mi?
O tamam.
Lan.
Ne kadar tatlı lan.
Yaylaya geldik. Ordu'dayız şu anda. Pikniğimizi yaptık. Mangalımızı yaptık.
Ey Cenab-ı Hak! Yerden gökten yapıyorsun.
Burada sabahtan beri buradayız. Burada bir hareket yok, canlılık yok. Aşağıdan bir koyun sürüsü geldi. Bir tane koyun içinde hastaydı. Gidemiyordu. <laughs> Niye gülüyorsunuz?
Koyunları göster, koyunlar daha havalı.
Koyunlar tepeyi açtılar, görünmüyor. Bir koyun sürüde ilerleyemiyordu. <laughs>
Koyuna çöktük demiyorsun da.
<laughs> Çoban da koyundan vazgeçti. <laughs> Bıraktı koyunu burada.
Hayvanı çektin değil mi?
Koyunu burada bıraktı. Biz dedik koyunu şey yapalım. Araçla götürelim hani, daha doğrusu bu koyun sürüsü ilçeden geliyormuş, sahil kesiminden. Araç buradan çıkamadığı için koyunları indirmiş. Biz dedik koyunu geri götürelim, araca ulaştıralım. Çoban dedi araç dedi şimdi bayağı yol almıştır, geri gelmez dedi. Artık dedi koyundan vazgeçtim, bırakıyorum burada. Koyun da <laughs> şu an burada bize kaldı. Büyük ihtimal biz de koyunu arabamızın bagajına atacağız. Burada telef olmasın diye, kurtlara yem olmasın diye geri götürmeyi düşünüyoruz.
Sana da haber.
Kime açıklama yaptın sen şimdi?
Ha?
Kime açıklama yaptın?
Takipçilerime haber yani.
Evet evet, çok enteresan.
Koyun sürüsü gözüküyor bak abi, bak koyun sürüsü gözüküyor daha.
Koyunun hani gösterme.
Ulan ben peşinden gitsem mi? Bir tane daha kaldı belki.
Yani bunun şu anda değeri 7 milyar vardır değil mi Yunus Emre?
Yani 5-6 milyar var.
Cenab-ı Allah nasibi verirse yaylada da buluyor yani.
Tabii.
Kimsenin olmadığı, kurdun kuşun kol gezdiği yaylada.
Merak eden değil yani.
Yani biz böyle geldik buraya.
Gökten Hazreti İsa. <laughs>
Bunun yavrusu da geri kalır ha.
Eyüp Aleyhisselam'ın
Rabbül Alemin gönderiyor. <laughs> Ben
Eyüp Aleyhisselam mıydı ya? Kurban
bu arkadaşlara dedim çobanın numarasını alalım veya para teklif edelim koyunu götürürsek de. Zaten adam da burada bir dakika muhabbet ettik edemedik, beklemedi, sürüde beklemediği için adama ikramda da bulunduk.
ekmek arası köfte verdik adama.
Arkadaşlar yanaşmadılar, hani dediler adam koyundan zaten vazgeçmiş, bıraktı.
Vazgeçti abi.
Biz de hani ona bir teklif ettik yani koyunu geri götürelim diye. O çoban da kabul etmedi zaten.
Yardımcı olmak istedik.
Sonrasında biz de burada bir nevi koyuna <laughs> çökmek durumunda kaldık.
Nasibimize çöktü.
Sen ne diyorsun bu işe Bilal Bey?
Hayırlı uğurlu olsun, ne diyeyim?
<laughs> Koyun kimin olacak şimdi?
Ha?
Koyun 5 hisseli abi.
5 hissi abi.
Dört bacak. Dört bacağını böyle şey, bir kişiye bir bacak düşüyor. <laughs> Ben arka bacağı isterim.
En çok ben besledim abi.
Doğru.
Sen elini sürmedin. Nasıl senin payın oluyor?
Sen geliyordu lan.
Ama maceranın daha başındayız.
He, sana hiç payın yok.
Daha başındayız.
Hayır hayır.
Bu şimdi
Muhtar bunun payı yok. Senin payın yok.
arabaya tuvaletini yaparsan olacak?
Ben yıkarım.
Arkadaşlar ben bu
O kokusu onun 2 ay çıkmıyor.
Ben yıkattıracağım.
saatten sonra koyunculuğa başlıyorum.
Her an ölebilir bak.
Bıçak var mı ya?
Aa, bir de bu hasta, bunu hemen kesmek lazım. <laughs> Balta var.
Ana üzüldüm lan, ben hayatta kesemem.
Baltayla nasıl keseceksin ya?
Ben keserim. Bıçak var lan.
Nefes alıyor mu? Yunus.
Alıyor alıyor.
Baksana ya.
Almazsa kesmemiz lazım.
Yok yok yok, ben hayvan severim abi.
Hayır, bilir işte.
Abi ne yapalım biliyor musun? Bunu aşağıya götürüp hemen satalım, parayı çevirelim. Sana maddi yardım olur.
Hasta diye almazlar.
Hasılat.
Sana maddi yardım olur abi.
Cas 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 cas.
Bu seni tanımıyor herhalde.
Vallahi bunlar benim değil.
<laughs>
O beni tanımıyor.
Bunlar bizim değil.
Yiğit Asaf'a götürüyorum. Cas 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 cas.
Niye koyun tepki vermiyor efendim sizin çağrınıza?
Koyun sürüsünden vazgeçmiş, yıllardır çobanından vazgeçecek kadar ağır bir hasta. 112'yi çağıralım da serum taksınlar bunu. Baksana abi, dikti gözü yere.
Teyzem bunu canlandırır lan.
Çobanlığından öldürmeyecek.
Çok kötü durumda abi.
Arkadaşlar ne yapacaksak yapalım bir an önce.
Bunun iç kanaması var. Ben size söyleyeyim.
Doktor musun lan?
Aynen anladım ben.
Tamam tuttum.
Kaldı kaldı.
<laughs>
Oğlum ayak bacak. Bismillah.
Koy abi.
Şu anda koyunu arabaya koyuyoruz.
Tamam böyle dursun lan.
<laughs>
Sonra hayvanı ha.
Ah oğlum. Ha ya hadi.
Oh, keyif sende.
Ha.
Az bir dakika şunu kaldır bir. Az kaldır.
Bagaja koyduk koyunumuzu.
Koyunu kaldır.
Çek geri be. Hop bak bak.
Heh, tamam. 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 Koy abi yanına mangalı.
Oh. Mangalı mı?
Ha, destek olur ona, kalkmaz o.
Oğlum şu şeyler ne olacak? Sandalyelere.
La mangalı içeri koysana.
Aha abi.
İçeri nereye koyacaksın ya?
Sandalyeler de var böyle.
Allah Allah.
Ver abi şimdi. Kapanır o
Öyle olmaz. Aha abi hep bu kıpırdamasın diyor.
Ya bunlar nasıl bir insan? <laughs> Hayvanın üstüne eşyaları koyuyorlar.
Tamam abi ha.
<laughs>
Ya Ayhan abi sen de var ya.
Yalnız bunu internete atma, hayvanseverler bizi keser.
Ver abi getir. Vallahi keser.
Ben kötü bir şey mi yaptım? <laughs>
Donmak üzere olan hayvanı kurtarıyor.
Ha, ne yapalım burada?
Haydi binin, araç binin.
La koyun hep altta kaldı diyor.
Tövbe ya Rabbim ya.
Oğlum nefes alıyorsun değil mi?
Aha, tamam gözleri açık.
Ayhan abi. Oğlum dur.
Koyunumuzu aldık, gidiyoruz.
Hayırlı olsun Ayhan abi.
Sağ olasın. Nasıl, koyunun keyfi yerinde mi?
Yerinde yerinde uyuyan.
Muhtar kaloriferi aç, koyunumuz üşümesin.
Bakayım. Hayvan bir insanlık gördü be.
Evet arkadaşlar, koyunumuzu şimdi köyümüze getirdik.
İp getir ip bağlayalım.
Biraz kendine geldi. Otlanmaya başladı.
Yapmaz yapmaz gel sen. Getir lan getir. Oğlum gidiyor lan bu.
Bir daha söylesene Muhtar.
Evet arkadaşlar, şu an ipimizi getirdik. Elimde görüyorsunuz ip. Bu ip.
Kaçma oğlum. Kaçma. Dur oğlum. Dur oğlum. Dur. Dur oğlum dur.
<laughs>
Oğlum.
O ne diyordu fenomen? <laughs>
Dur oğlum dur.
La hayvanı boğacaksın ya, sıkmasana.
Oğlum dur, oğlum dur.
Oğlum dur. Dur. Oğlum dur.
Gel. Evet arkadaşlar, ipimizi bağlanmış bulunmaktayız.
<laughs>
Ha buraya bak ha buraya.
Evet arkadaşlar, şu an koyunumuzu bağlayacağız. Arkadaşlar koyunumuzu şu an bağlıyoruz.
Getir bıçağı getir.
Evet arkadaşlar, koyunumuzu bağladık.
Ay, başıma bela ettim bunu. Ne diyorsun? Başıma bela ettim diyorsun.
Evet arkadaşlar.
Şey Muhtar, bunda bayağı yün var ama ha. Bir yorgan çıkar mı?
Bir yastık çıkar.
Bir yastık çıkar sana.
Evet arkadaşlar, koyunumuz yayılıyor.
Temizmiş ha yün hem.
Temiz yün.
Temiz yün. Sıfır yün.
Evet arkadaşlar, pancarımız haşlanıyor.
Bu ne anne?
Oğlum suyu düşür lan.
Turşu mu? Oo, bayılırım ben bu turşuya.
Sen ne diyeyim be?
Adana kebabına değişmem ben bunu.
Karı da götürüyor öyle ya.
Evet arkadaşlar, çocuğumuz yola çıktı.
Köy hayatımız böyle işte. Köpeklerimiz var.
Nasılmış lahana, iyiymiş mi? Yoksa kart mı?
Pancar mı? İyi tabii.
Muhtar veteriner çağıracaksın mı buna?
İyi daha.
Rahatsız ya hayvan.
Ne olacakmış? İyi daha nesi rahatsız?
Ben ne bileyim, gidemiyordu yaylada.
Soğuğa gidemez.
Sürüden ayrıldı.
Gidiyor musunuz? Soğuğa görünce adam gidemiyor.
Sizden ayrıldı, sizin yanınızda mı kaldı?
He.
Adamın koyununu aldınız oradan geldiniz hemen.
Adam bıraktı.
Ana.
Gitti bıraktı gitti.
Evet arkadaşlar.
Biliyor mu adam koyunu?
Ha?
Sizde kaldığını biliyor mu?
Herhalde canım yanımıza bıraktı.
Bıraktı, bizim yanımızda bıraktı.
Kaç koyunu var adam, çok mu?
Alın dedim. Alın dedim.
Sürü çok.
Alın dedim mi size?
Adam salak ya. Hiç demedi 500 lira verin, 1000 lira verin.
Ana.
Evet arkadaşlar, adam koyun geride kaldı, ben bırakıyorum dedi arkadaşlar.
Bunlar da teklif etmediler.
Ben dedi hayvanı bırakıyorum dedi.
Evet, nereye? Karışta ne yapacak bu hayvan? Bunlar ne yapacak?
Arkadaşlar koyunumuzu bağladık.
He.
Evet.
Biz de aldık attık araba.
Siz de demediniz mi adama bizim olsun koyun para verir size falan.
He? Adama
Adam istemedi ki.
Ha.
dedi ki arabayla Kumlu'ya bırakalım. Arabayla Kumlu'ya bırakalım dedik. Kamyon çıkamamış.
He.
Ha.
Kamyon çıkamamış. Dedik ki Kumlu'ya adam beklesin bizi. Biz hayvanı Kumlu'ya bırakalım. Yok dedi, ben bırakıyorum hayvanı dedi.
Nereye gidiyormuş adam?
Adam şeye gidiyor, Niksar'a gidiyor.
Ana bırak dayı.
Bir kişi tek başına.
He, bir kişi.
Bir çoban. Köpekleri var mı?
He, öyle bıraktı.
Aynen.
Şansı görüyorsun daha bizim eti yaylada yiyorlar ya, biz yiyemiyoruz ya.
He.
Allah-u Teala bize gönderiyor, bunu da siz yiyin diyor.
Ama bu hayvanın şeyine bu sefer para vermek lazım. Bunlar bana.
Verirsin hocam.
Anam. Muhtar çıldırdı.
Çocuk şöyle bir yapışmış ki çocuk.
Lan çocuk.
Çocuk çatladı.
Çocuğu yarı canı gitti.
Çocuk var ya ha.
Eli üşüyor çocuğun, eli üşüyor.
Ana.
Çocuğu yarı canı gitti lan. Ağlamadı lan.
Muhtar çıldırdı.
Gidi koyun etini, koyun eti adamı delirdi oğlum. Sakarın içine gidiyoruz koyun etini. Bizi de şurada bir kemik yerler diyor. Durdum ben hiç karışmam.
Arkadaşlar koyunumuz var, daha köpek istemiyoruz.
Hiç karışmam, hiç.
Muhtar, takipçilerimize bir mesajın var mı?
Takipçilerinize yiyin yiyin gelin.
Ne?
Yiyin yiyin gelin.
<laughs>
Yaylada hayat var. Yiyorsun, yenisi geliyor. Yiyorsun, yenisi geliyor.
Allah gönderiyor diyorsun.
Evet.
Koyunlarımız var. Bir çağırsana bakalım gelecek mi? Hiç duymadı bile, bakmadı bile muhtar.
Valla onlar beni tanımıyor. Yok Allah'ım ya Rabbi, çok büyük bir alamet yani.
Şu kediye parasını.
Yok onlar beni tanımıyor.
Gel, gel.
Şimşeğimiz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ayhan abi dedi ki almayalım, bırakalım hayvanı oraya dedi.
Tövbe tövbe tövbe.
La dedik bu hayvan burada ölür.
He.
Yok bırak.
Ben almayalım demedim anne.
Bırak ya.
He.
Benim adama dedim bir para teklif edelim.
He.
En azından helalleşelim.
Ana.
Numarasını alalım ya da belki ararız. Ya da IBAN numarası alalım. Bunlar yok yok sus sus bıraksın gitsin dediler.
Koyunumuzu ne yapacağımızı düşünüyoruz şu an.
Ya anne mi yapalım, kebap mı?
Arkadaşlar koyunumuzu bağladık şu an.
Yok mu? Sana bir şey söylüyorsun.
Oğlum hala video mu çekiyor? Ne çekiyor?
Ha, kapat da baba artık, yeter Allah Allah.
Kapat diyorum ben sana.
<laughs> Tamam tamam kapatıyorum kapatıyorum. Tamam tamam sıkma kapatıyorum. <laughs> Tamam kapatıyorum sıkma.
Saat arıyor bu bana Ayhan.
Ben namaz kılacağım.
Çuvalı al şuraya, gübre çuvalını.
Yo yo ben namaz kılacağım.
Evet arkadaşlar.
Bağıracak şimdi adam yine.
Yusuf sen gitse oğlum dedi.
Gel oğlum gel.
Sana bakıyor şu an. Çok pis. Evet arkadaşlar, gübremizi alsak mı almasak mı diye düşünüyoruz.
<laughs> Yok namaz kılsak mı kılmasak mı?
Evet arkadaşlar, Hatice şaşkın.
Ne namazı kılacaksın be?
Hatice şaşkın.
Ne namazı kılacaksın Ayhan?
Hatice mutlu.
Öğlen namazı.
Hatice.
İlkindi namazdan geliyor bu var ya.
Arkadaşlar piknikten geldikten sonra en zor iş mangal yaptığın teli yıkamak.
Ya tabii ki yıkamak. Evet.
Muhtarım sana bir soru soracağım. 40 yaşına yaklaştın. İlk defa bir koyunun oldu. Nasıl bir duygu?
Sen ne diyorsun ya? Siz bayılır oraya.
Yıllardır koyun gibi yaşadığımı hissettim. Her insanın bir koyunu olmalı.
Bayılır.
Yıllardır Bitcoin, Bitcoin, Bitcoin derken elde var sıfır ama bir koyun Bitcoin'e bedel.
Bir koyun 1000 bitcoin'e bedel diyorsun.
Kesinlikle katılıyorum. Evet. Kimse Bitcoin'e yönelmesin, bir koyuna yönelsin. Bir koyun iki koyun demek. İki koyun dört koyun demek.
Koyun bereket demek aslında.
Ne?
Dört koyun sekiz koyun demekmiş.
Yok.
Çok geç anladım.
Minibüsü almadın beraber.
Çok geç anladım evet arkadaşlar.
Bu hayvan gitmek istiyor lan.
Bundan sonraki yatırımlarını bir koyunlara yapacaksın herhalde.
Bir koyun değil bin koyun düşünüyorum.
1000 koyun.
Evet.
Oo.
Kendine baktı şurada.
Birine koyacağım ama hangi koyuna koyacağım yatırımımı onu düşünüyorum şu an.
<laughs> Yatırım. Yatırımını hangi? Bir koyun, 1000 koyun o zaman.
Yok bir koyun 10 bin koyun aldım.
Et tutmuş.
Yok yok, oksijen fazla aldı orada.
Et tutmuş herhalde bunları.
Şimdi arkadaşlar kimse Bitcoin düşünmesin, bir koyun düşünsün. Arkadaşlar.
Bir koyun 1000 koyun. <laughs>
Bir koyun demek aslında bin koyunun başlangıcıdır arkadaşlar.
Ha. Bir koyun olmadan 1000 koyun olmaz diyorsun.
Fazla kaynatmayacaksın, eriyor da.
Olmaz diyorum evet.
Evet.
Arkadaşlar. Evet hocam. Hocam.
Bu koyun erkeğine benziyor lan.
Oo, oldu mu? Bu olmadı.
Baksana çok güzel.
Bu olmadı. Bu olmadı.
Çok güzel.
Bunlar bence yaylanın oksijeni şey oldu. Fazla geldi. Beynine fazla oksijen gitti bunların.
Aha bak bak birilerini buldular bak.
Evet, bir koyun, bir koyun. Oo! <laughs> Bir koyun, koyun.
Kurtardık kuşları. Hayatını kurtardık.
<laughs>
Oğlum çok zayıf lan. Çocuklara sayıyor teyze bunu.
Zayıf mı?
Ha. Baksana.
Nasıl tutması lazım aslında.
Dondu sen şey yapınca. Masaj iyi geldi ha.
Bakayım.
Masaj yap, masaj.
Yapıyorum bunu.
Bu koyunlar niye gidiyorlar lan?
Yarın cuma mı abi?
Baba koyunlar şöyle olmuş.
Yarın cuma.
Adam şimdi Tokat'tan koyunları getirmiş ya buraya.
Köprübaşı Kan Alma Devlet Ünlü Cumhuriyet Meydanı. Köprü, ha, Fatsa Devlet
Buradaki toprak sahibi demiş ben başkasına vereceğim falan demiş. Adamı mahvetmiş.
9.35 arası.
Adam çayıra atlamış.
Cuma günü hem Devlet Hastanesi.
Koyunları ta oradan yürüyerek Niksar'a götürüyor adam.
Nerede yayılacakmış?
Evet.
Belli mi? Bu mu mı?
Burada sahilde yayılacakmış.
Devlet Hastanesi'ne vermem lazım.
Fasa'da.
Hı hı.
Oo, çok uzak yerden geliyor ya.
Bu hastane durumu ne?
Adam mahvolmuş ya.
Olumsuz bir şey.
Çok güzel kokuyor baba ne?
Tamam. Tamam. Tamam hadi.
Çok güzel kokuyor.
Tamam kardeşim, görüşürüz. Allah'a emanet.
Şimdi gidiyoruz. Biz mi sen bunu?
Dört ayağında.
Eve gidiyor, şaka yapıyorlar anne. Ömer.
Hadi ne yapıyorsun?
Ömer bak kamera. Kaldır. Çocuk ne yapıyorsun? Ayağa takılmış baksana.
Kim ya? He, nereye gitti, eve gitmedi mi?
O şu anda onun umurunda bile değil.
Evet arkadaşlar.
Evet. Şimdi koyunumuza aspirin veriyoruz.
Koyun biraz
Şifa olsun inşallah. Ahırımız da burası.
İçti.
Ahır yaptık ona. Yeri de sıcak. Kaloriferin kazanın yanında tam.
İçti mi?
İşte onu işte.
Şifa olsun.
Bunu da içerse var ya. Hastalığı yırttı bu. Kaldı lan dibinde.
Ne anladım ki bir daha geri koydun.
Dibini alıyor da.
Altındakini al daha çalkaladı.
<laughs> Yok, koyunun ağzı değmesin öyle yapmadın mı?
Yok. Karşım sağlamlaştırıyor.
İyi.
Ye ye ye. Böyle ye.
Bak buradan bu ipe basmasam olmuyor bu iş.
Hadi oğlum.
Abi ip var ya.
Ha.
Hmm.
Gel kızım gel. Ne. Gel kızım. Bunu da içti mi tamam çocuğum. Emniyetin yeri kuzu zaman. Dur bakayım. Hı. Oh. Hı. Hı. Çok güzel. Gitti.
Kafana dikkat et baba.
Yuttu mu?
Tabii.
Atmadı değil mi?
Yok lan ne yapması gitti. Ve bunun kapağı nerede?
Değil mi? Evet arkadaşlar, aradan bir gün geçti. Koyunumuz biraz daha iyi şu anda. Hastalığı biraz bayağı toparladı kendini. Arkadaşlar koyunumuzla ilgili son bilgileri sizinle paylaşmak istedim. Tatilimiz bitti bizim. Geldik, İstanbul'dayız şu anda. Yaklaşık bir hafta oldu. Şimdi annemle görüştüm az önce telefonla. Yani koyun çok fazla iyileşmemiş aslında. Veterinere de gitmiş babam, ilaç almış. Bazen diyor iyi oluyor diyor. Bazen diyor tekrardan diyor rahatsızlanıyor diyor. Fazla yiyip içmiyor diyor. Şu anda o şekilde devam ediyor yani. Nasıl olacak? İnşallah iyileşir, bilmiyoruz tam olarak nasıl olacağını. Eğer ki iyileşirse 2 ay kadar onu beslemeyi düşünüyor babam. 2 ay sonra kesmeyi düşünüyor. Biz ona biliyorsunuz ücret vermeden almıştık. Adam bize bırakmıştı. Daha doğrusu yaylada ölüme terk etmişti hayvanı. Babam da eğer onu 2 ay sonra keserse onun ücretini hani bir Kur'an kursuna hayır yapmayı düşünüyor. O şekilde. Aslında biz orada büyük bir drama şahit olduk. Düşünebiliyor musunuz? Bir çobanın hayvanlarını bir ilden bir ile yürüyerek götürdüğünü ve aşırı karda tipi de Ordu'dan Tokat'a, Niksar'a götürüyordu. Oradaki sıkıntı tabii şeydi, belki anlamamış olabilirsiniz. Bu çoban koyunlarını Ordu'ya getiriyor. Ordu daha alçak bir bölge olduğu için, çok fazla kar yağmadığı için orada otlatmaya getiriyor ama toprak sahibiyle anlaşamıyorlar. Bu yani kışın tam ortasında anlaşamıyorlar. Aralarında bir sıkıntı çıkıyor. Tekrardan geri Tokat'a dönmek durumunda kalıyor. Biz de o an işte orada denk geldi. Tesadüf oldu hani. Böyle bir olaya aslında büyük bir dramdı yani çobanın yürüyerek gitmesi, soğukta üstünde doğru dürüst elbiseleri bile yoktu. Biz gördük yani sadece kendi başına gidiyordu. Hani ne yanında şeyi vardı, kumanyaları vardı, çantası bile yoktu sırtında yani elinde bir sopayla gidiyordu yani bir ilden bir ile yürüyerek. Gerçekten biz şaşırmıştık yani aslında büyük bir dramdı yani o büyük bir drama orada şahit olmuş olduk. Hayvanı da ölüme terk etmesi, bizim de orada tesadüfen bulunmamız yani bizim için çok şaşırtıcı bir durum oldu yani. Olay bu şekilde. İnşallah koyun iyileşir, toparlanır. Şu anda çok zayıf. Yani şey olduğu için, yünlü olduğu için görünmüyor zayıf oldu ama aşırı zayıf yani. Hani babam hatta demiş anneme bunu kesmeye bile değmez demiş. Yani tamamen kemik demiş. Et bile çıkmaz bundan demiş. İlaçlarını almış. Devam ediyor şu an, ilaçlarını veriyorlar. İnşallah toparlanır, iyi olur. Hayvan toparlanır yani inşallah. Bu şekilde hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler.